Dersinize iyi çalışın, dersinize iyi çalışın. iki binden, iki binden fazla e, video yükledim. Facebook'ta Mustafa Almas üç tane site, Gazi Mücahit, bir de Mustafa Alamaz. YouTube'a da dört tane site açtım. Toplam iki bine yakın video. Dersinize iyi çalışın, çalış. Sınıfta kalan öbür tarafa gider. Sınıfta kalan öbür tarafa gider. Ders niteliğinde aynı hadiseleri tekrarlayıp tekrarlayıp içerisine böyle bir atom bombasını oluşturan bir şey attım. Hani öyle bir ağır benin hipnozundasınız. Yarın her şeyi kontrolünü kaybettiğinde siz oradaki kelimeleri bile ezberlemek zorunda kalacaksınız. Olayın özetini söyleyeyim. bin dokuz yüz doksan üçte ne oldu? Bu ülkenin kaderiyle ve dünyanın kaderiyle nasıl oyun, oyun oynandı? Onu anlatayım. Ahir zamanda İslam'ın güneşi sönmek üzereyken, dünyanın her yerinde Müslümanlar zulüm görürken, hadislerde geçen, Risale-i Nur'da bahsedilen manevi emanetler kendisinde olan bir genç çıkacak. Bu genç manevi bir ilmin naklini yapacak. Çoğu mübarekler birbirlerini haberdar ediyorlardı. Bu manevi emanetler on bir gavusun elinden geliyor. Maddi manevi paha biçilemiyor. O gençte olacak. Benim babamı bile seksen beş yıl önce büyük bir Allah dostu tarafından uyarıldı. Çocukların ismini de o yüzden garip garip isimlere ek ilaveler yapmıştı. Kalan her şey bitiyor yavaş yavaş. Birkaç tane daha paylaşım yapacağız. O da yolunuzu şaşırdığınızda size bir rehber, bir kılavuz olsun diye. Bizim yarına umudumuz yok. Çünkü maddi manevi bittik. Devre dışıyız on iki yıldan beri. Onu da dört tane hayali dosyayı bahane ederekten devre dışı ettiler. Her neyse, hangi alime, hangi şeye, hangi devlet büyüğüne sorarsanız sorun, Peygamber Efendimiz Aleyhisselam bu ülkenin üzerinde duası var derler. Doğru. Ama hakikati öldürseniz hiçbirine size söylemezler. Çünkü hakikati gizleyerek kendilerine bir gelir ve rant sağladılar. Sermayesi kan ve candan oluşan bir gelir ve rant kapısı. Bizim Siirt Dilo'da çıkışımızla birlikte bütün alimler, şeyhler halkı, halkı haberdar edip setlerini oluşturacaklardı. Ve bu ülkede bir güneş doğacaktı bin dokuz yüz doksan üçte. Bunu yapma yerine mal, mülk, makam, mevki, zevki sefa uğruna halktan hakikati gizleyip halka kötü, bütün halka kötüleyip ordularıyla saldırdılar. Bu zaman zarfı içerisinde biz de Allah rızası için bir yerler yapıyor. Sizin sadakalarınızı veriyorduk. Neyimiz varsa veriyorduk. Bu zalimler, bu kafirler oraları hedefe alıyor, oraları darmadağın ediyor. Yeryüzüne zulüm yayıyor, bedelinde bu vatanın evlatları katloluyordu.
Bu sırdan ne gibi gelirler oldu ben size anlatayım. Mahsustan Fethullah Gülen'i gösterdiler. Fethullah Gülen Avrupa'nın yüz elli dört ülkesinde o kişiye, e, ahir zamanda beklenen kişiye o paralar toplanıyor diye Müslüman kardeşlerimiz gizliden yardım yapıyorlardı. Süleymancı cemaati yüz seksen dört ülkede, diğer alimler, şeyler hac döneminde hacca gidiyor. Bavullar dolusu para getiriyor. Bu paralar Allah rızası için ehli küfre boyun eğmemiş beklenen kişiye Peygamber Efendimiz Aleyhisselam duasından istifade ediyoruz. Bu fani dünyada imanımızı kurtaracağız, İnsanlık adına kullanılıyor diye gönderilen bütün paralar ne yazık ki bu ülkeyi, bu vatanın evlatlarını yok etmeye, katletmeye kullanıyorlardı. Şuculuk buculuk adı altında ve her şey bitti. En son yer Alanya'nın Konaklı ilçesindeydi. Sakın buraya el vurmayın. Bütün dünya maddi, manevi çöker. Bedeli hepinizin canı olur. Yarın bu ülkeye destek verenler Fethullah Gülen'in, Ali Kurişan'ın ve diğer alim ve şeyhlerin, devletin başındakilerin dahi hepsinin birer pis sahtekar olduğu ortaya çıkacak. Çünkü dünya çökmeye başlayınca bu ülkeye gelecekler. Yan siz onu bu ülkede katlettiniz, yan da devre dışı bıraktınız. Şayet katlettiyseniz, nasıl ki Cenab-ı Allah'ın emridir, maddi manevi destek veriyorduk, bu ülke bir an önce güçlensin, İslam'ın güneşi doğsun, Müslümanlar, gayrimüslimler bu fani dünyada huzurlu bir şekilde yaşasın diye Allah rızası için size destek verdiğimiz gibi, şimdi de Cenab-ı Allah'ın emridir, onu katlettiyseniz onun ve onunla birlikte inançlı yüz binlerce bu ülkedeki vatansever kişilerin ahını almamız gerekiyor. Yani hepinizi yok edeceğiz. Onun kim olduğunu hepiniz biliyorsunuz. Şayet katletmeyip devre dışı bıraktıysanız onun kim olduğunu söyleyin. Onu bu ülkeden alıp başka bir ülkeye götürelim. Bu İslam'ın güneşi o ülkede doğsun. Bu ülkede yüz tane ülkenin ahı, yüz binlerce bu vatanın evladının ahından dolayı bela ve musibetlerle feci bir şekilde yok olacaklardır. Yok olacaksınız diyecekler. Yanda şu anki bütün gayretim araştıracaksınız. Hak ve hakikati bir savcımız on dakikada, bir emniyet güçlerimizden bir kişi on dakikada, valiye varıncaya kadar on dakikada bu hakikati ortaya çıkarır, zulmü durdurur. Bizden birlikte yüz binlerce şehidimizin ahını alır ve bütün istemedikleri, bin dokuz yüz doksan üçte istemedikleri bütünleşme bu ülkede olur. Kürdü, Türkü, Çerkezi, Lazı hepimiz bir bütün oluruz. Bütünleşen toplum ve cemiyetlerin sahibi Cenab-ı Allah'tır. Ve iki bin on sekizde şehitlerin anısına başladığım ve darmadağın edilen firmayı bütün Türk milleti olarak bütünleşerek hep birlikte Yeniden Cenab-ı Allah'ın rahmetiyle yaparız. Tekrar söyleyeyim, bütünleşen toplum ve cemiyetlerin sahibi Cenab-ı Allah'tır. Cenab-ı Allah'ın rahmetiyle selamete çıkarız. Bu devlet, bu millet, bu vatan, bu vatanla birlikte bütün insanlık kurtulur. Bu ülkeyi ve bütün insanlığı yok etmek isteyenler tarih boyunca olduğu gibi feci bir şekilde dünyada da ahirette de bedelini öderler.